Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sabah bakım yapacağız. Yani sabah bakım rutini gibi bir şey yapacağız işte. Annem gelmeden yapacağız. Sabah ben direkt giriyorum. Buldum. Annemin yeni aldı şu keçi sütlü şey deneyeceğim. Eskisi vardı, anne önce eskisini bitirecekti. Ben şimdi bunu direkt açacağım. Çünkü keçi sütü. Bu şekilde. Nereden açılıyor? Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi hiçbir yeri benim göremeyeceğim. Zaten suyla ıslatıyor. Bu yüz sabunu da. Ha, tamam, yüz sabunuymuş. Korkuyorum. Keşke saçımı bir toplasaydım. Birazcık kısa ya, daha çok öne geçiyor. Neyse. Hani öne geçince saçım çekmek daha zor oluyor. Aa. Gözüme biraz daha gelecek ondan çok. Neyse tamam. İğrenç. Genellikle ben sabundan yapıyorum. Su nerede? Kolumu niye ben bu kadar çektim? Bunun kapağı nerede? Dur. Nereye gitti bu? Galiba düştü. Orada dur bak. Arkadaşlar gözüm yandı. Çok sulandı. Çok kötü yanıyor. Açınca çok kötü yanıyor. Neyse. Oğlum ben buraya asayım.
Şimdi direkt diğer bakım ürününe geçeceğiz. Bu yarı ıslak kollarımla ama değiştirmeyeceğim çünkü tam ıslanacak. Annem bunu görmeden önce kapatıyorum. Umarım fark etmez. Kamerayı da gelmiş. Şunu direkt yerine koyayım da arkadaşlar eskisi buydu. Şimdi ojemi sileyim. Ojemi silip geliyorum. Arkadaşlar ojemi sildim. Geldim bu şekilde. Şimdi de annemin yani şu bitmek üzere ya, daha geçen olmuştu. Bunu 24 saat kullanıyor mu? Annem saçı çok kalın. Neyse. Arkadaşlar. Kamera da yerinde durmuyor. Evet arkadaşlar, küçük bir şey oldu. O yüzden gittim ama ucu nerede ya? Burası galiba. Aa evet orayı. Ben hemen şu saçımı sıkayım. O yumuşacık yaptım. Bu galiba kabarık azaltıyor. Evet. Çok güzel oldu. Mis gibi kokuyor. Herhalde bu kadar yeterli. Şimdi bunu yerine koyuyorum. Ve hemen kulak çöpüyle geldim. Normal kenarlar temizleniyordu. O yüzden ben işini yapmayacağım. Şu kenarlarını yapacağım. Neyse bitti. Oo, içine girdi. Neyse arkadaşlar, şimdi dişimi fırçalayacağım. Sesim gitti ya. Ve bu siyaha bayılıyorum. Çok sürdü. Bunun geçen tadına bakmıştım, yemiştim. İlk başta güzel gelmişti, sonra fazla ferahladı. Neyse bu saçım tarıyor. Orada bir saç şeyi var. Bakın. Bir de arkadaşımın şurada şöyle dişi var. Şekilde. Damağı birazcık daha yaklaşmış. Yakışmış. Şey. Şu şekilde. Şu. Neyse. Ben dişimi fırçalayıp geliyorum.
Arkadaşlar dişimi fırçaladım. Şimdi dilime geçiyorum. Arkadaşlar dilimi de fırçaladım. Şimdi de böyle bir şey gördüm. Hiç bilmiyorum. Denizden. İğrenç kokuyor. Şurada bir ucu kalmış. Şu kısmından birazcık kullanacağım. Çok saç bakım köpüğü. Birazcık süt gibi kokuyor. Milk süt yazıyor. Gördüğünüz gibi. O nereden basılıyor ya? İşte şu kadarcık alacağım. Hiçbir şey bilmiyorum bunun hakkında. Neyse. Sıktım. Kullandım. Yerine de koyuyorum. Ve arkadaşlar o kadar şey yaptım. Saçımı birazcık kurutacağım. Bir de belki kıyafetimi de kurutabilirim. İnşallah ses hiç kimse duymaz. Ama kıyafetimi ben bu kurutup geliyorum. Arkadaşlar kıyafetim az çok bir kurudu. Saçımı da şimdi kurutuyorum hemen. Gerçi kurutabilirsem. Arkadaşlar şurada bir soğuk düğmesi var. Bir de oraya basıp kurutacağım. Ve şimdi sıcak yer, belki burası soğuk üfler. Bilmiyorum. Arkadaşlar saçımı kurudu. Şimdi hemen bir şey takacağım. Keşke bunu önceden düşünseydim. Şimdi karıştırabilecek başka bir şey fazla kalmadı. Ama arkadaşlar hala benim şu yüzümün kenarlarında ilk kullandığım sabundan birazcık var. O yüzden birazcık daha yüzümü yıkayacağım. Tam takmam lazım. Ay, burası tamamen yaralı geçti ya. Bir kere gözüm, bir kere kulağım. Neyse. Yıkayıp geliyor. Arkadaşlar yıkadım. Ay. O kadar şey yaptım, bir de elimi yıkayayım. Sıvı sabunumuz. Alacağım. Ay kına gibi rengi.
Bu havluyu bugün bırakmayacağım. Başka karıştıracak gerçekten hiçbir şey kalmadığına göre videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.